Hepinize selamlar arkadaşlar. Kadir Dede G P kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte benden uzun zamandır istediğiniz, neredeyse bir aydır iki aydır atmadığım hileciler videosuna tekrardan geri geldik arkadaşlar. Artık çoğunuz biliyorsunuz bu video içimizi boşaltma videosu arkadaşlar. Hilecilere bu videoda istediğiniz yorumu aşağıda yapabilirsiniz. Hiçbir şekilde yorumları silmiyoruz bildiğiniz gibi. Bu tarz videoların da daha fazla gelmesi için arkadaşlar aşağı inip bir like atarak ve kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Haydi şimdi hilecilere geçelim. Haydi bakalım namussuzlar bugün ne yapmışlar?
يلا سمعنا صياح نبغى نسمع.
Aga adam gökyüzündeki adamları vuruyor ya.
والله طرب.
İnanılmaz ya, inanılmaz. <laughs> Arkaya koyduğu şarkıya bak. Yaptığı hileye bak arkadaşlar. Oha, adam Miramar'a doğru gidiyor yalnız ha. Adam utanmasa Miramar'a doğru gidiyordu arkadaşlar. Aha ulan yazık ya. Adam ne güzel pusmuş oraya işte ya. Hiçbir şeyden haberi de yok ha. Belki onlardan biri biz olabilirdik. Ben bu aralar TikTok'ta bir de çok görüyorum. Acayip çok hile açmaya başladı millet ya. Millet banlanmıyor mu bunlar, ben onu anlamıyorum. Adam gökyüzüne uçuyor, banlanmıyor. Oo, Power Rangers. Oyunda kıyafetlerin gerçek hayattaki resimlerini koymuşlar. Yalnız mumya birazcık korkunç olmuş. <laughs> Türkiye benziyor bu birazcık ama aslında. İskelet kıyafeti diyor. İskelet kıyafeti gerçek hayatta böyle görünüyormuş. Oha! Bu acaba video hızlandırılmış mı yoksa gerçek hile miydi acaba?
والله يا اخوان، هاي اللعبة ما صارت بس لعبة، صارت تفريق بين شعوب، صارت تفريق بين دول، صارت تفريق بين صديق وصديقة، صارت تفريق بين انه ها انت شاحن، ها انت ما شاحن، ما العب وياك.
Onu çok merak ediyorum. Bu arada arkadaşlar sadece hileler yok. Normal TikTok videoları da var. Hilelerden çok yani çok fazla hile koyarsam sıkılırız diye. Hem hile var hem de TikTok videoları var, haberiniz olsun. E adamı niye vurmadı o?
يعني مرات الناس يدزوا لي ايميلات، والله مليون أصدقائي ما يلعبون وياي.
Aa, birinciliği adamı veriyor kral.
يابا ليش ما يلعبون وياك؟
Ulan delikanlı adammış yalnız ha.
لأنه ما شاحن. يعني شنو هذا السبب؟
Allah, siz karar verin. Delikanlı mı yoksa şey mi, anladınız?
Wait a minute. Who are you?
Kurgu mu lan bu? Yo, kurgu da değil. O adam niye vurdurdu kendini? Allah Allah.
Полюбила парня она манила, полюбила она его половину.
Bak hileci şerefsize bak. Bak nasıl gülüyor bak adama.
Симпа полюбила, парня она манила, бродягу полюбила.
Tek atacaksın değil mi lan? Aha bir attı, iki attı. Herif var ya, ateşin nereden geldiğinin farkında bile değildir arkadaşlar. Gitti Çinli adamı vurdu. Çinli mi Koreli mi artık? Oha! Gördünüz mü? İki tane mermi attı arkadaşlar. Arabayı patlattı. Hileye bak. İki mermiyle araba patlatma hilesi. Bunu ilk defa görüyorum. İnanılmaz. Oha.
Çok efsaneydi yalnız. Bak bu hile değil bu bak. Bunu hepiniz yapabilirsiniz. Hatta bunu hile mi gerçek mi de gösterebilirim isterseniz. Bayağıdır hile mi gerçek mi de atmıyoruz. Bu ne lan böyle? Abi oyunun iyice cıvkını çıkarttılar ya. Harbi inanılmaz ya. Helal lan. İlk defa birinin canlı canlı banlandığını gördüm. Vallahi helal olsun P U B G Mobile. Aha adam, adam oyundan da attı bak. Çok iyiydi. Bu kıyafet bende var. Bu da var. Bunlar hepsi Royal Pass'ta verilmiş kıyafetler. Reis baya baya bir sezon Royal Pass almış galiba arkadaşlar. Güzel bir kovalamaca görüyoruz. Yo, aynı takımdalarmış lan. Şekil hareket yaptılar.
Симпа полюбила, парня я наманила, полюбила она его половину.
<laughs> Bu videolar çok güzel oluyor ya. <laughs> Kurgu ama çok güzel ya.
Симпа полюбила, парня я наманила, брать.
M yedi yüz. Oh bir dakika ya. Abi sekmiyor gram. dört x'de gram sekmiyor. A U G'la tarıyormuş bu arada. Bu arada arkadaşlar, videoyu buraya kadar izleyen arkadaşlar aşağıya herhangi bir silahın ismini yazarlarsa onlara kalp yorum atacağım. Haberiniz olsun. Aşağıya herhangi bir istediğiniz silahı yazabilirsiniz. Yaptığınız yorumlara kalp atıyorum. Beni zaten tanıyorsunuzdur artık. Bütün yorumlara genellikle okurum ve kalp atarım. Dediğim gibi istediğiniz silahı yazın, kalbi atacağım. M dört yüz on altı olur, A U G olur. Bu arada hileci birinciyi aldı. Bak adamın, adam iskelet şeklinde canı görünüyor. İsmi görünüyor. Elindeki silah görünüyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Adamın bütün T C kimlik numarasına kadar her şeyi görüyor. Utanmasa oturduğu yeri görecek adamın. Şuna baksana ya. İnanılmaz. Yine güzel bir kurgu videosuyla karşı karşıyayız. Adamı vurdular, gülüyorlar. Baba Joker hareketini yaptı. Maskara. Işınlandı değil mi? Aynen. Ulan adam ölmüş o ışınlanana kadar. Bari birazcık erken ışınlansaydın da adam ölmeseydi be. Neyse en azından intikamını aldı. Bak yine geldik tipine. Lütfen A V M ile tarama olmasın artık. Şarjör değiştirmiyor arkadaşlar. A V M, A V M tarama hilesi var bu herifte. Var var bu, bu herifte o hile var. Bak zaten görüyor musunuz? Çimler mimler hiç görünmüyor bak. Oyunda çim mim yok. Sadece ağaçlar görünüyor. O da ayıp olmasın diye kalmış galiba. Bak direkt adama odaklanıyor zaten hile. Bak ileride airdrop olduğu yazıyor. bin yedi yüz yetmiş dört metre ileride airdrop'un olduğu yazıyor ya. İnanılmaz.
Bu bilek hilesi kendi güzel oynayışıyla galiba. Hadi oğlum. Çok güzel be. Helal be Rolex. Vallahi helal olsun. Orayı da mı vuracaksın? Oo, son bitiriş çok iyiydi. Ben artık yorum yapmıyorum bunlara ya. Harbiden var. Oha oha. Utanmasa Miramar'daki adamı vuracak be. Görünse onu da vuracak ha. Bunların isimlerini şikayet de edemiyorum arkadaşlar ben. Adamların ismi Arapça olduğu için yazamıyorum ki. Sıkıntı orada başlıyor. Baksana ya. Helal be yavrum benim. Edit güzel olmuş. Vuruş normal vuruştu ama herkesin yapabileceği bir vuruş. <laughs> Hadi ya. Ya git oradan artık ya. Abi adamlar A V M'yi taramalı olarak kullanıyorlar artık ya. İnanılmaz ya. Ya bir de bu adamlar nasıl ban yemiyorlar? Ben bunu anlamıyorum arkadaş ya. Yani oyunun şunu anlayacak bir sistem yapması lazım artık. Şuna baksana. Yuh be. Bir de sekiyor. A V M, A V M'nin sektiğini gördünüz mü arkadaşlar daha önce? Alın. Seken A V M gördük. İyiydi. Aga be. Onun için öldü. Helal be. Ulan şunu yapmayı hep dene, şunu yapmayı hep istemişimdir ha. Yani şunu denemek istemişimdir hep. Acaba cidden oluyor mu? Yiyor mu millet bunu? Ya kurgu belli. Yani yukarıda sayılar yok da yine de güzel videoydu. Yapma onu lütfen. Onu yapma. Yap. Anlamışsınızdır herhalde muhabbeti. Burada ne yapacak? Bombayı atıyor. Ha şu ha, ha tamam. Köprünün üstüne çıkacak. Bu muhabbet çok iyi ya. Harbi çok iyi. Pusu kurmak için birebir arkadaşlar. Mükemmel ötesi bir şey. Şuna baksanıza. Alan savaşı. Daha doğrusu medkit savaşı. Diğerki niye geç basmaya başladı? Hangisi alacak acaba? Bak, İkisi de birbirini vurmuyor. Acaba bizimki mi aldı? Ulan helal lan. Diğerki ama geç basmaya başladı.
Kardeşimiz medkit'i alamamış. Ona şimdi yardımcı olmaya geliyor. Haydi bakayım. Helal be. Delikanlı adamsın. Şimdi bir de onu alınca onu vurursa. Öpücüğü attı. Ben vurmasını bekledim. <laughs> Adamın suratı nasıl? <laughs> Harbi iyi, harbi bayağı güldüm buna. Çok iyiydi ya.
دعونا ننسى أخطاء الماضي ونعمل أخطاء جديدة.
Allah Allah, direkt öyle içine girebiliyor muymuşuz? Vay anasını, iyiymiş lan. Ha, uçan M yirmi dört savaşları. Arkadaşlar biliyorsunuz ki benim böyle bir serim var. İzlemediyseniz kesinlikle izleyin. Uçan M yirmi dört savaşları diye böyle bir versus bir atıyoruz. YouTuber'lar falan da olacak yakında. Yazın YouTube'a, hatta bu videodan sonra Uçan M yirmi dört savaşlarını kesinlikle izleyin. Hop, biri vurdu. Helal be. Aa, bir dakika, ölmedi lan. Helal. Oyuncu koktu buralar be. Helal olsun be. Çok iyi oynadı çocuk. Harbi çok iyi oynadı. Hakkını vermek lazım. <laughs> Adam bak yandaki arabanın güzelliğinden düştü. Köprüden düştü.
Corona. Corona.
Korona.
लोगों के स्क्वाड होते हैं, एक फ्रैगर होगा, एक आई जी एल होगा, एक सपोर्टर होगा और एक स्नाइपर होगा। हमारा स्क्वाड। ओ यार मेरी M S I हो गई।
Aa olay.
यार मेरे पास डिवाइस अच्छी होती, मैं दोनों पता नहीं क्या कर देता।
<laughs> Ulan Allah belanızı, bir adam öldürecek diye.
यार मेरा बहुत ज़्यादा Lag हो।
Hepsi öldü ya. İnanılmaz ya. Hiç beklemiyordum ha.
Band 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 band.
Kardeşimiz Marazali olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi
تحترف تبلع band، تشحن تبلع band، bot تبلع band، تحترف تفند band، هكرات band، band، انفر ثلجي max، بلاع band بالامس، تطور، تشحن، تلعب، تحترف، توصل، conquer، تبلع band.
kuru sıkıyla, tabancayla bak kolu da uzuyor bak. Kolu da uzuyor ve adamları vuruyor abi. İnanılmaz. Ne denir ki? Püh. Hala devam ediyor bir de. Adam adam tabanca challenge yapıyor ya.
يلا ابلع يا
Biz bunu normalde videolarda zor yaparız.
يلا فعل.
Adam vuramayız. Adam bedavadan tabanca challenge yapıyor arkadaşlar. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla bu tarz video için arkadaşlar aşağı inip bir like atarak ve kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar hepinizi ikinci kanalıma, Kadir V R kanalına, eğlence kanalıma bekliyorum. Her gün saat ikide oraya yeni video geliyor. Sizlerden tek isteğim oraya da gelip abone olmanız ve bildirimleri açmanız, bana destek olmanız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.